Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Bugün videomu annemle birlikte hazırladık arkadaşlar. Topuk dikeni, topuktaki nasır ve aynı zamanda gün içerisinde hissetmiş olduğunuz o müthiş dayanılmaz ağrı. Sadece limon kabuğu yeterli olacak bizlere. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı ve aynı zamanda da Instagram'dan da takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Öncelikle bir adet limonu şöyle güzelce bir sıkıyoruz. Her ikisini de sıkın, her iki topuğunuza da uygulamak için. Ben burada şu an videoyu uzatmamak adına sadece yarım limon kabuğundan yararlandım. Bu yöntemle annemin ayağındaki topuk dikenini giderdik. Topuğunda nasır kalmadı, ayak yorgunlukları, bütün bunlar da hepsi üzerinden çıkıp gitmiş oldu. Limonu güzel sıktıktan sonra içerisindeki posayı temizliyoruz arkadaşlar. Bize posalı değil, limon kabuğunun içindeki o beyaz kısım gerekli çünkü. Bunu şöyle güzelce bir temizledikten sonra beyaz kısımlara da şöyle küçük içinden bir iki çentik de atabilirsiniz. Daha sonrasında limonumuzun kabuğunu tekrar eski haline döndürüyoruz. Şimdi uygulamalı olarak göstereceğiz zaten ve topuğuna nasıl yerleştiriyoruz ve ağrıyı nasıl yok ediyor. Şimdi bu şekilde çevirdim ve topuğa rahat oturması için limonun 3-4 yerinden şöyle küçük küçük çentikler atıyorum arkadaşlar ki topuğa tamamıyla otursun ve temas etsin. Burada çalışan arkadaşlarım, bay bayan hiç fark etmez. Topuklarınıza bunu yerleştirdiğiniz zaman gece boyunca ayağınızda kalsın, günün yorgunluğunu da üzerinizden alıyor. Topuğunuzda nasır varsa bunu alıyor. Zaten topuk dikeni için birebir etkili bir yöntem olup bunu 3 akşam boyunca üst üste uyguluyoruz arkadaşlar. 3 gün sonunda bir 5 gün kadar ara verip eğer geçmemişse bir 3 günlük kür daha uygulayabilirsiniz. Aspirin eczanelerde satılıyor ve fiyatı da oldukça ekonomik. Şimdi bir adet aspirini her bir topuğa bir adet olacak. Bir adet aspirini ezip şöyle un haline getirdikten sonrasında o limonun içerisine, limon kabuğunun içerisine yerleştiriyorum. Ve içine abartmadan şöyle 3-5 damla kadar, çok fazla değil, biraz aspirini ıslatıp nemlendiriyoruz ki limon kabuğunun iç kısmına komple bunu bir yediriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bunu güzelce bir yedirdikten sonrasında bunu artık annemin ayağına nasıl uyguluyorum o adıma geçiyoruz hemen. Ki bunu biz 3 akşam üst üste uyguladık ve gerçekten annemin ayağında topuk dikeninden eser kalmadı arkadaşlar. Bu tarifi sizlere ısrarla tavsiye ediyorum. Sadece tabii ki bu yöntem değil. Az önce videonun başında gösterdiğim gibi ayağınızın altına bir top ya da bir şişe alıp şöyle yuvarlamanız da yeterli olacaktır. Şimdi bu kısım Topuğunuza özenle bir yerleştirin. Tam oturduğuna emin olun ve üzerine bir çorap geçirin ve bu şekilde akşamdan sabaha kadar ayağınızda kalmasını sağlayın. Zaten ilk günden itibaren bu farkı hissedeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve etkili bir yöntem oluyor. Şimdi bu şekilde çorabını da giydirdim. Artık sabaha kadar bu şekilde tam da oturdu topuğuna. Bu yöntemle kalıyor. Limonun içeriğinde bulunan bolca C vitamini sayesinde ve sitrik asit sayesinde de topuk tabanımıza inanılmaz bir bakım yapmış oluyor arkadaşlar ve burada tedavi etkisi oluşuyor. Aynı zamanda topuk dikeni için esansiyel yağlardan lavanta yağı olabilir, papatya yağı olabilir. Bu gibi yağlarla ayağınıza arada bir masaj da uygulayın. Bu hem sizi gün içerisindeki stresten de arındıracaktır hem de topuğunuzdaki o zalim olan topuk dikeninden de kurtulmuş olacaksınız. Bu masaj işlemini zeytinyağı ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Zeytinyağı da oldukça etkili bir yöntem. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Bu üç yöntemle 3 gün içerisinde topuk dikeninden kurtulun, ayak yorgunluğunuzu unutun ve aynı zamanda topuk nasırından da kurtulmuş olun. Evet, kendinize iyi bakın. Malzemelerden herhangi bir hassasiyetiniz varsa lütfen bunları kullanmayınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, lavanta yağıyla da mükemmel bir bakım yapıp ayağınızdaki ağrılara son verebilirsiniz. Bunu da dile getirmek istedim. Hepinizi çok seviyorum.